Burası da başka bir İran, Irak ve Hizbullah Şii milislerin üssü, ismi Tuğgeneral Bakır. Bu askeri yerleşke Halep-Şam uluslararası otoyolunda bulunuyor. Muhalifler burayı da almayı başardılar elhamdülillah. İçeride bölgedeki İran ve Hizbullah milislerinin lojmanları da var. Her tarafa Suriye'de öldürülen Şii milislerinin isimlerini, fotoğraflarını asmışlar. Bakın bunlar hep öldürülen İranlıların isimleri, resimleri. Her yerde İran'ın ve Hizbullah'ın iğrenç mezhep sloganları. Şuna bak, öldürülen İranlılardan biri, ismi de Farsça. Burası Suriye. Bunların burada ne işi var? Bunlar hep burada öldürülen İranlılar. Ben toprağımı bu mücrimlerden kurtarmak istediğimde Siyonist mi oluyorum? İçeride ne mi var? Mücrim Kasım Süleymani'nin resmi var, garip yazılar var. Diğer bir mücrim olan Seyyi Kötü Hasan'ın resmi var. Bunlar ne arıyor bizim toprağımızda? Toprağımızda ne arıyorlar? Ülkemizi bunlardan temizleyince Siyonist mi oluyoruz? İsrail'le eş zamanlıymış falan filan. Mücahitler bu saldırıya kaç senedir çalışıyor, kaç senedir planlarlar, talimler yapıyor sen biliyor musun? Bu planlar olmasaydı İran milisleri 2 günde çökerler miydi sanıyorsun? Zamanı gelince anlatacağım neler yapıldığını anlayacaksın. Arkadaşlar, biz çıktığımız yoldan dönmeyeceğiz. Biz en zor zamanlarda bile biz haklıyız ve hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz dedik. Şimdi zaferler gelirken ve en mutlu zamanımızda yine biz haklıyız ve hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz diyoruz.